Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tatilimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada dün akşam yemeğini yedik ama bayağı bir gezdiğimiz için ben de yorgun düştüm. Bacağım falan ağrımaya başladı. <laughs> Şu anda işte hazırlanıyoruz. Kahvaltıya ineceğiz. Yine Victor olacak sanırım. Ondan sonra da direkt denize gideceğiz. <laughs> Bu sefer denizde yüzeceğim. Dün yüzememiştim. Ama bu sefer yüzeceğim. Çok heyecanlıyım o yüzden. Şimdi biz kahvaltıya ineceğiz. Bu arada dün işte dondurma falan da aldık. Yedik böyle. Şu an ben hazırım yani, bayağı çantamı aldım. İkinci hırkalar falan. Sonra şort falan giydim bu sefer. Çünkü hava o kadar da soğuk değil yani. Bu arada şapka yamuk mu ya? Neyse. O zaman arkadaşlar biz kahvaltı yaparken de çekerim video. O zaman oraya kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz kahvaltımızı yaptık, gezdik dolaştık. Ta teknemize kadar geldik sonunda. Şimdi biz oturuyoruz. Şöyle. Yani bayağı bir ortam yaptık buraya. <laughs> Size tekneyi gezdirebilirim istiyorsanız. Tekneyi gezdireceğim arkadaşlar size. Şöyle terliğimizi <laughs> giyeceğiz. Arkadaşlar düşüyordum. <laughs> Arkadaşlar bir yandan da tekne sallandığı için tam gösteremiyorum. Neyse, şu şekilde burada kullanılıyor. Böyle oturuyoruz ve kullanıyoruz. Ve burada da oturacak yerler var. Bu şekilde.
Dalış malzemelerini koy.
Şöyle. Yani bayağı yerler var. Biz de buralarda oturuyoruz. Şimdi buradan inelim. Burası üst katta arkadaşlar. Şimdi alt kata bakacağız. Biz birinci dalışımızda buraya oturmuştum. Ben hatta bağdaş kurmuştum. Bayağı güzeldi. Neyse. İşte burada da dalış ekipleri falan var. Burada tuvalet, mutfak falan var. Bu şekilde. Bir tane kedi var. Benim burada ne işim var? Merhaba.
Tex.
Burada dalış ekiplerimiz var arkadaşlar. İşte tüpünden, giysilerinden her şey burada. Yani burada giyiniyorlar. Tekneye de size göstereyim çıkıp.
Bu şekilde giyiliyor. Şöyle çıktık buradan. Şöyle size dışarıdan da göstereyim. Şu şekilde. Yani bayağı güzel bir tekne yani. Şurası da üst katı. Geri girelim. Ve birazdan da suya açılacağız yani denize. Ve burada yine kedi var. Siz ne yapıyorsunuz burada? Gırlıyor. Bunları giyiyorlar. Koltuklar falan var. Ve şu anda dalmamızın ve denizde olmamızın ikinci günü. Şimdi geri çıkalım. Şöyle bir çıkış yeri var.
250'den yukarı diyoruz, değil mi?
Ve çıktık.
A1 olunca A1 miydi?
Bizim yerimiz de şurası. Bu şekilde. Yani gayet rahat bir ortam burası. Bu şekilde yatıyoruz, uyuyoruz burada. Arkadaşlar o zaman denize açıldığımızda da çekerim ben video. Şimdilik hoşça kalın.
Arada deniz çıkıyor. İşte diğeri yüzüyor mu? Doğan yüzüyor mu? O girmiyorsa sen de sor. Şimdi oğlan yarın daha da. İyi burada en azından. Bizim Ümit'in ikisi vardı. Geçen gün GoPro'ları şey yapıyor. Yani her biri 10 bin lira aletler sapı var ya. İşte varil koyuyor. Abi işte onları karıştırıyor böyle. Çatır çatır. Ne yapıyorsun diyor. Çorba yapıyorum ben de. Dedim benimkini ver, babanınkini çal.
Tamam hocam, Ferdi tutuyor. Bora'yla daha içeride çalışıyor.
Nasıl çalışıyor? Değil mi? Kızlar. Ne yapacağım?
Zaten
Tamam. Bir saniye.
Hayır, beraber yürüyeceğiz seninle. Tamam mı? Ama ablanın yanında dur. Niye geldin buraya? Ablanın yanında dur.
Meltem başka. Abla çok geçmeyin. Meltem. Nereye gitti Doğanlar? Onu buldular mı? Buldular.
Onu da işte onu diyorum.
Sen
Toplam 50 palet 30 palet Şunun arası.
82 Aynı line'dan geri Dönüş açını toplayarak bulman
Zaten şeyi sayın abi ya. Bak,
Kaçta dönmen gerekiyor?
Ondan daha çok daha buradan oraya 50 palet
O döneceğin açı senin sıfır. Okuyarak gelmen gerekiyor. Ama
Bunları ben izleyeyim de bunlar kaybolmasın. Ben bunların peşinden gidiyorum.
Kaleyi bile sağlamıyor.
Soğanlar
Yok. Şimdi kuş almışken olmaz. Biraz sonra. Hazır mısın? Seninle 3-4 metrelerde biraz gezelim. Özelliği aşağıda bir kere daha göstereceğim sana. Önce beni izle. Tamam mı? Ben bitirdikten sonra sıra sende deyince sen başla. Okey. Hazırız. Hadi iniyoruz. Aşağıda görüşürüz.
Başla.
Arkadaşlar dondurma aldım. Dondurma yapıyoruz. Çilekli, ananaslı ve limon. Yer fıstığı aromalı.
Tava dondurma diye geçiyormuş.
Peki Rolls
Kaş tava dondurma diye geçiyormuş arkadaşlar.
Rolls and Smash.
Evet.
Abi
Aa, ben kumandaydı tabii.
Evet, ne güzel.
Ay çok güzel oldu. İyi, akşama da biz deneyelim ama siz erken kapatıyorsunuz değil mi?
Yani teşekkür ederim. Evet, yani çok fazla dondurma yapmıyoruz. Bitince dönüyoruz.
Aynı akşam
Evet.
Çok serin oluyor çünkü.
geldikçe ne kadar? Tamam.
teşekkürler.
Normalde 200 lira.
Arkadaşlar şu şekilde.
İndirim yaptık. Hocam.
Buyurun.
Çok güzel. Kaşık.
Nasıl Mira?
Leziz.
Evet, çok güzel ya.
Ben arkadaşlar bunları shortslarda görüyordum, böyle yapıyorlar, eziyorlar. Sonra böyle çıkarıyorlar, sos falan ekliyorlar. Ben onları görüyordum. Şu an aslında gerçeği aldık.
Tadı nasıl?
Tadı çok güzel. Böyle karışımına göre değişir.
Neye benziyor?
Neye benziyor? Böyle bayağı çilek tadı var.
Böyle çeşitli meyvelerin parçacıkları falan var. Böyle bayağı yani güzel.
Senin hoşuna gitti.
Karışım. Evet, benim hoşuma gitti. Fıstık da geliyor. Fıstık seçmiştim.
Neler vardı içinde hatırlıyor musun?
Yani
Neler seçmiştik?
Çilek, ananas ve limon.
Evet. Evet. Evet.
Sonra sos olarak da sos değil aslında ama yer fıstığı seçtim. Ve böyle bir tane karışım çıktı.
Buradan aşağı indiğiniz zaman hemen ilk sağda arkadaşlar.
Adı neymiş?
Kaş Tava Dondurma diye geçiyor.
Evet, Kaş Tava dondurma. Yani siz de böyle yerlere gittiğinizde gördüğünüzde hemen alın, çok güzel. Arkadaşlar ben yüzdüm. Onu da çektik hatta. Şimdi de geri dönüyoruz otelimize. Hadi orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, denizden döndük. Hani ben zaten dondurma da almıştım. Onun videosunu da çekmiştim. Ondan önce şu an akşam yemeğine gidiyoruz. Belki yarın çekerim tekrardan çünkü herhalde yorgun olacağım yine. Bu arada bizim deniz manzarası evden şu şekilde gözüküyor. Şöyle. Yani aradan bayağı gözüküyor deniz. Ve çok güzel rengi yani. Gemiler falan geçiyor, görebiliyoruz. Yani bedava, ne bileyim kitap yazarken, misafirler gelirken falan burada güzel güzel sohbet edebilirsiniz. Ama biz tatil için geldik yani istersek böyle aramızda konuşup burada oturabiliriz. İşte kitap da okuyabiliriz. Yani bu şekilde güzel bir manzarası var. Ve ikinci katta oturuyoruz. Ve ben şu havuza girmiştim arkadaşlar. Çekemedim onu. <laughs> Bu arada denize girdim ama iki kez girdim. Ben sadece bir tanesini çektim. Neyse arkadaşlar, o zaman akşam yemeğinde veya yarın görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz akşam yemeğimizi yedik ve dondurma almaya gittik. Dondurmam da bu şekilde. Dün de almıştım dondurma. O da damla sakızlı ve şu gökyüzü mavili olandan da. Bu sefer de çikolatalı ve limonlu aldım. Üzerinde de sos var. Ve sos da dondu arkadaşlar. Çünkü soğukla sıcak karıştığı için bir anda dondu böyle yani. Waffle da satıyorlar. Şurası. Kahramanmaraş dövme dondurma diye.
Yani o şekilde güzel bir tane market diyeyim, ne diyeyim, <laughs> dondurmacı. Bugün de böyle tamamladık. Hava da karardı zaten. Eve gidince uyuyacağım işte. Yarın da tekrardan dalışa gideceğiz. Yarın pazartesi oluyor. Arkadaşlarım okula gidecek, ben gitmeyeceğim. <laughs> Neyse, o zaman şimdilik hoşça kalın.